Muharrem ayı nedeniyle İNESMEK tarafından aşure ikramı yapıldı. Aşure ikramının ardından Belediye Başkan Yardımcısı Alper Taban bir açıklama yaptı.
Bugün İNESMEK öğretici personelimizle beraber İNESMEK kursiyerlerimizin düşünerek tertiplediği ve kısmen de bunu birkaç yıldır tekrar ettiği, geleneksel hale getirdiği aşure programında bir araya gelmiş bulunuyoruz. Tabii malumunuz Hicri yılbaşıyla beraber Muharrem ayının girmesiyle birlikte bu adet çok güzel bir şekilde ülkemizin her yerinde çok harika sunumlarla organize ediliyor. Tabii burada aşure yapmak kadar, yani aşurenin önemi kadar, aşurenin içindeki çeşitler gibi toplumun içerisinde yaşayan farklı farklı etnik nüfusa sahip, etnik kökene sahip vatandaşlarımızın da sanki bu aşureye benzer bir mahiyette toplum içinde birlikte yaşadığını görüyoruz. Bu birlik beraberliğin de, bu organizasyonların da halkımızın barış ve huzur içerisinde yaşaması noktasında bir örnek teşkil ettiğini düşünüyorum bu tür organizasyonların. İnşallah bu tür organizasyonlar artarak devam edecektir. Bu organizasyonun hazırlanmasında emeği geçen başta eğitimcilerimize, kursiyerlerimize, yöneticilerimize ben canı gönülden teşekkür ediyorum. İnşallah tabii bu yapılmış olan aşuremiz bugün içerisindeki kursiyerlerimizin hepsine hem bu binada hem bizim Nuri Doğrul Caddesi üzerinde bulunan kursiyerlerimize, eğitim alan arkadaşlarımıza da ikram edilecektir. Onu da özellikle bilgilendirmek istiyorum. Saygılar sunuyorum.